Selamlar arkadaşlar. Bugün üç tane farklı, nasıl desem anlayamadım da, Esrarengiz Kasaba'nın şeyini inceleyeceğiz de bir Esrarengiz Kasaba değil. O zaman başlayalım arkadaşlar. Şeyi dediğim birazdan görürsünüz. Evet. Birinci şeyimiz şey. Böyle Esrarengiz Kasaba'da benim yani yine hayranım Esrarengiz Kasaba'ya. Yeni bölümleri gelsin de izlesem. Ee, böyle orada duvarda asılı olan adı neydi ya? Fiyat listesi işte. Göstereyim. Canavar elleri. Böyle. Çay fin, fincanı maymunları. Oğlum bu ne? Siten sen ne yaptın oğlum? Endüstriyel sabun ne? Resmi polis kelepçeleri oğlum. Oraya ben gideceğim. Kesin bunu alırım bak şunu. Sürpriz çanta. Çok iyi olur. Birincisi böyleydi arkadaşlar. İkincisi Mabel'ın kazakları. Oğlum ne alaka? Neyse dizide geçiyor işte. Kazak. Üçüncüsü de ben bunu almadım da. L C Waikiki'den böyle kıyafetlerden koparmıştım arkadaşlar. Yani L C Waikiki'den kıyafet aldığınızda böyle etiketi yoksa bilin ki onu ben aldım. İşte Mickey Mouse. Böyle Mickey Mouse. Lan. Hı. Böyle arkadaşlar. Video böyleydi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.